Kürt kardeşlerimiz acayip delikanlıdır. Çok onurludurlar, çok merttirler. Kürdoni merdoni. İnşallah. Çok bütün milletimiz gibi, bütün Türk milletinin fertleri gibi onlar da candırlar. Çok yüksek ahlaka sahiptirler. Nezaket, efendilik, adab, edep şahanedir Kürt kardeşlerim. Çok güzel. Çerkezlerde de vardır öyle. Çok efendidirler. Anadolu'da Tokat, Turhal, Amasya hep giderdik oralarda. Yani şahanedir benim Anadolu'mun. Karadeniz, İzmir ayrı bir güzeldir. Trakya ayrı bir güzeldir. Hep bütün insanların çok güzel ahlaklıdır. Her birbirinden değerli maşallah.
Maşallah.
Allah hepsine hidayet versin, uzun ömür versin, bereket versin, iyilik versin. Allah İttihat-ı İslam'ı hakim etsin.
İnşallah.
Hristiyanlarla, Musevilerle, dinsizlerle, hepsiyle birlikte kardeşçe yaşamayı Allah nasip etsin. Çünkü onlar da Allah'ın kulu, onlara da şefkat duyuyoruz. Hidayetler için dua eder. Çünkü Allah vermesin. Dindarız diyen adam sevinir, bakarsın 3 gün sonra imanı gider. Dinsiz dediğin adamda bakarsın 3 gün sonra evliya olur. Tabii, evliya olur yani. İnşallah.